İsim fiil ekini alan bazı sözcükler kalıcı isim olduğu için fiilimsi olarak değerlendirilemez. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde böyle bir durum söz konusudur? Çok konuşunca etrafındaki herkesi bıktırdığı cümlesinde bıktırdı sözcüğü çekimli fiildir, yüklemdir. Konuşmak fiiline gelen ınca ince zarf fiili ile konuşunca zarf fiili oluşmuştur. Bu cümlede kalıcı isim olmuş bir isim fiil yoktur. Dolmuş tıklım tıklım olunca yolcular isyan etti cümlesinde isyan etti sözcüğü yüklemdir, çekimli fiildir. Olunca sözcüğü zarf fiildir, ınca ince zarf fiil ekini almıştır. Dolmuş sözcüğü ise dolmak fiiline mış miş sıfat fiil ekinin gelmesiyle oluşmuş bir sıfat fiildir. Bu sıfat fiil daha sonra yolcu taşıyan bir taşıt anlamını kullandığı için, yani bir varlığa karşılık geldiği için kalıcı isim olmuştur. Cümlede kalıcı isim olmuş sıfat fiil vardır fakat isim fiil yoktur. Bu dünyada tutunacak hiçbir dalı kalmadığını söyledi cümlesinde söyledi sözcüğü çekimli fiildir, yüklemdir. Kalmadığını sözcüğü sıfat fiildir. Dıktik sıfat fiil ekini almıştır. Tutunmak fiiline gelen acak ecek sıfat fiil ekiyle yine tutunacak sıfat fiili oluşmuştur. Cümlede kalıcı isim olmuş isim fiil yoktur. Sorularınızı köşedeki danışmaya iletebilirsiniz cümlesinde iletebilirsiniz sözcüğü çekimli fiildir, yüklemdir. Danışmak fiiline gelen mame isim fiil ile danışmaya isim fiili oluşmuştur. Bu isim fiil zamanla danışılan yer, binaların, kurumların girişinde bulunan ve insanların oradan bilgi aldığı yer anlamına gelmektedir. Yani artık bir varlığı karşılamaktadır. Dolayısıyla kalıcı isim olmuştur. A seçeneğinde kalıcı isim olmuş bir isim fiil vardır. Cevabımız A'dır. Bu metinde numaralanmış sözcüklerden hangileri eylemsi değildir? Bildiğimiz gibi eylemsiler fiillerin aldığı bazı eklerle cümlede isim, sıfat veya zarf göreviyle kullanılmasıdır. Çocuk da ne yapsın? Yeni yeni sökmeye başladığı bir kitaba gömmüş yüzünü korkusundan. Cümlenin yüklemi gömmüş sözcüğüdür ve çekimli fiildir. Buradaki mış miş eki geçmiş zaman kipekidir. Sökmek fiiline gelen mame isim fiili ile sökmeye isim fiili oluşmuştur. Başlamak fiiline gelen dıktik sıfat fiili ile başladığı sıfat fiili oluşmuştur. Anneleri daha bebekken ölen iki kardeşin Hansel ile Gretel'in hikayesini anlatıyormuş kitap. Anlatıyormuş sözcüğü yine çekimli fiildir. Yargı bildiren ifadedir, yüklemdir. Bebek sözcüğüne gelen ken eki zarf fiil eki değildir. Çünkü zarf fiil ekleri fiile gelir. Bebek sözcüğü ise fiil değil isimdir. Dolayısıyla dördüncü sözcük fiilimsi değildir. Aynı zamanda üçüncü sözcük de çekimli fiildi, yani fiilimsi değildi. Cevabımız 3 ile 4'ün bulunduğu D seçeneğidir.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil tamlama oluşturmamıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Seçenekleri inceleyelim. Bol su içerek de radyasyonun vücutta yol açtığı zararlar en aza indirilebilir. Yol açtığı zararlar derken açmak eylemine gelen dık dik eki sıfat fiil ekidir. Açtığı zararlar derken zararlar ismini niteleyen, evet, sıfat fiil sıfat görevindedir. Sıfat tamlaması oluşturmuştur. Radyasyonun vücutta meydana getireceği tahribatı önlemek için bunu vücuttan atmaya çalışmalıyız. Meydana getireceği tahribat derken burada getireceği kelimesinde ecek acak sıfat fiil ekidir. Tahribat ismini nitelemiş sıfat görevinde kullanılmıştır. Alınanların çoğu kardeşim ve benim içindi. Alınanlar kelimesinde alınmak eylemine gelen en an eki sıfat fiil ekidir. Ancak sıfat görevinde değildir. Adlaşmış sıfat görevindedir. Alınan eşyalar, alınan ürünler şeklinde ifade etseydik, alınan kelimesinin önünde bir isim olsaydı sıfat görevinde kullanılacaktı. Elektrik direğine konmuş bir karganın tehditkar ve tedirgin edici duruşuna takılıyor gözü. Elektrik direğine konmuş karga derken konmuş kelimesinde mış miş eki sıfat görevinde bir sıfat fiildir ve tamlama oluşturmuştur. Ancak C seçeneğinde sıfat fiil adlaşmış sıfat durumundadır, tamlama oluşturmamıştır. Cevabımız C seçeneği olmaktadır.
Bu metinde numaralanmış cümlelerle ilgili verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede isim fiil ve sıfat fiil bir arada kullanılmıştır. Birinci cümlede ağlamamak fiiline gelen makmek isim fiil ekiyle ağlamamak isim fiili oluşmuştur. Olmak fiiline gelen mame isim fiil ekiyle olmasını isim fiili oluşmuştur. Akmak fiiline gelen an en sıfat fiil ekiyle akan sıfat fiili oluşmuştur. Dolayısıyla cümlede isim fiil ve sıfat fiil bir arada kullanılmıştır. Üçüncü cümlede adlaşmış sıfat fiile yer verilmiştir. Adlaşmış sıfat fiil, sıfat fiilin nitelediği ismin düşmesiyle bu görevi kendisinin üstlenmesidir. Yani isim görevini üstlenmesidir sıfat fiilin. Tabii ki bu istediğim küçük bir hayaldi. Asla gerçekleşmeyecek küçük bir hayal. Burada istemek fiiline gelen dıkdik sıfat fiili ile istediğim sıfat fiili oluşmuştur. İstediğim şey, istediğim hayal tamlamasının içerisinde yer almaktadır. Fakat isim düşmüştür. Sadece sıfat fiil kalmıştır. Dolayısıyla sıfat fiil ismin yerini de tutmaktadır ve adlaşmış sıfat fiil olmuştur. Dördüncü cümlede zarf fiil cümleye durum anlamı katmıştır. Zarf fiil cümleye durum anlamı katarsa yükleme sorulan nasıl sorusuna cevap verir.
Sıramda doğruldum ve ellerimle gözlerimi silerek kalktım. Koşarak çıktım sınıftan. Çıktım yüklem çekimli fiil. Nasıl çıktım? Koşarak. Gördüğümüz üzere arak erek zarf fiil ekini almış. Koşarak zarf fiili nasıl sorusuna cevap vermektedir. Dolayısıyla durum anlamı katmıştır cümleye. Kalktım yüklem çekimli fiil. Nasıl kalktım? Gözlerimi silerek yine zarf fiil nasıl sorusuna cevap vermektedir. Cümleye durum anlamı katmıştır. İkinci cümlede sıfat fiile yer verilmiştir. Böylece dünyanın en dertsiz insanı olabilirdim çünkü her gece ağlıyordum. Olabilirdim sözcüğü çekimli fiildir, yüklemdir. Ağlıyordum sözcüğü yine çekimli fiildir, yüklemdir. İkinci cümlede sıfat fiile yer verilmemiştir. Cevabımız B'dir. Bu dörtlükte aşağıda verilenlerden hangisi yoktur? Ateşe su dedim göz göre göre. Burada dedim sözcüğü geçmiş zaman kip ekini ve şahıs ekini almış çekimli fiildir. Dolayısıyla dörtlükte çekimli fiil vardır. Göre göre ifadesine baktığımızda görmek fiillerine gelen e ekleri zarf fiil ekleridir. Dolayısıyla göre göre söz grubu zarf fiildir. Aklım zavallıydı duyguma göre. Zavallıydı sözcüğü yüklemdir. Bahtına şükretti Mecnun bin kere. Şükretti sözcüğü çekimli fiildir, yüklemdir. Ağlarsın düştüğüm çölleri bilsen. Burada ağlarsın sözcüğü yine çekimli fiildir, yüklemdir. Bilsen sözcüğü şart kipiyle çekimlenmiş bir fiildir. Düşmek fiiline gelen dıktik sıfat fiil ile düştüğüm sıfat fiili oluşmuştur. Ve bu sıfat fiil çöller ismini nitelemiştir. Yani cümlede sıfat görevinde kullanılmıştır. Dolayısıyla sıfat fiil de vardır. Gördüğümüz üzere dörtlükte isim fiil bulunmamaktadır. Cevabımız D'dir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bütün fiilimsi türlerine yer verilmiştir? Bildiğimiz gibi fiilimsi türleri isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiildir. Lavaboya gittim, gittim çekimli fiil, yargı bildiren ifade yüklem ve bir süre aynadaki kendime baktım, baktım sözcüğü yine çekimli fiil, yüklem. Sıramda doğruldum, doğruldum sözcüğü çekimli fiil, yüklem ve ellerimle gözlerimi silerek kalktım, kalktım sözcüğü çekimli fiil, yüklem. Silmek fiiline gelen arak erek zarf fiili ile silerek zarf fiili oluşmuştur. Cümlede sadece zarf fiil vardır. Sen gelinceye kadar ben tüm işlerimi bitiririm. Bitiririm sözcüğü çekimli fiil, yüklem. Gelmek fiiline gelen ince ince zarf fiili ile gelince zarf fiili oluşmuştur. Cümlede zarf fiil vardır fakat isim fiil ve sıfat fiil yoktur. Bir açıklama yapmak için Beyoğlu'nda bulunan ofisine yürüyerek gittim. Gittim sözcüğü çekimli fiil yüklem. Yapmak sözcüğü makmek ekini almış bir isim fiildir.
Bulunan sözcüğü anen sıfat fiil ekini almış bir sıfat fiildir. Yürüyerek sözcüğü ise arak erek zarf fiil ekini almış bir zarf fiildir. Bu cümlede isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil yani bütün fiilimsi türleri bulunmaktadır. Cevabımız C'dir. Bu metinde numaralanmış sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? Bildiğimiz gibi fiilimsiler fiillerin aldığı bazı eklerle cümlede isim, sıfat veya zarf göreviyle kullanılmasıdır. Korkularım yeşerdi içimde kocaman, korkularım dağ kadar tedirginliğimle çoğaldı. Cümlede yeşerdi sözcüğü çekimli fiildir, yüklemdir. Çoğaldı sözcüğü çekimli fiildir, yüklemdir. Dolayısıyla birinci sözcük fiilimsi değildir. Kimseden saklayamadığım canımın süzgecinden süzülen benim kalbimi kabartan her buğulu göz sızıntı olup çırpıntılarla göçüp gidiyorlar tek tek sevgimin sonsuz topraklarından. Burada saklayamamak fiiline gelen dıkdik sıfat fiili ile saklayamadığım sıfat fiili oluşmuştur. Kabartmak fiiline gelen anen sıfat fiili ile kabartan sıfat fiili oluşmuştur. Olmak fiiline gelen ıp ip zarf fiili ile olup zarf fiili oluşmuştur. Gördüğümüz üzere altı çizili sözcüklerden birinci sözcük fiilimsi değildir, çekimli fiildir. Cevabımız A'dır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiilimsi grubu yoktur? Başarıya giden yolda roman okumanın etkisini kimse yok sayamaz. Okumak fiiline gelen mame isim fiili ile okumanın isim fiili oluşmuştur. Roman okumanın etkisi fiilimsi grubunu oluşturmuştur aynı zamanda. Cümlede fiilimsi grubu vardır. Okumak hayatına yön veren önemli bir etkendi. Vermek fiiline gelen anen sıfat fiili ile veren sıfat fiili oluşmuştur. Hayatına yön veren önemli bir etken sıfat fiil grubunu oluşturmuştur. Arka sıralarda oturanlar dersi dinlemek istemiyordu. Oturmak fiiline gelen anen sıfat fiili ile oturan sıfat fiili oluşmuştur. Arka sıralarda oturanlar grubunu oluşturmuştur bu fiilimsi. Dolayısıyla bu cümlede fiilimsi grubu vardır. Düşündüklerini akrabalarına birer birer anlattı. Anlattı sözcüğü çekimli fiildir, yüklemdir. Düşünmek fiiline gelen dıkdik sıfat fiili ile düşündüklerini sıfat fiili oluşmuştur. Bu sıfat fiil fiilimsi grubu oluşturmamıştır. Tek başına bulunmaktadır. Dolayısıyla B seçeneğinde fiilimsi grubu olmadığı için cevabımız B'dir. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde yüklem ek fiil almış bir fiilimsidir? Bildiğimiz gibi fiilimsiler ek fiil alarak cümlede yüklem olabilirler. Yazmak yaşadığını tutanaklara geçmektir. Geçmektir sözcüğü yüklemdir, yargı bildiren ifadedir. Geçmek fiile gelen makmek isim fiili ile geçmek isim fiili oluşmuştur. Bu isim fiile dir ek fiil gelmiştir ve fiilimsiyi cümlede yüklem yapmıştır. Dolayısıyla birinci cümlede yüklem ek fiil almış bir fiilimsidir. Onu konuşma eyleminden ayıran şeylerden biri de budur.
Budur sözcüğü yüklemdir. Yüklem ek fiil almış bir fiilimsi değildir. Yazdığınızda hem geriye hem de ileriye doğru izler bırakırsınız. Bırakırsınız sözcüğü çekimli fiildir, yüklemdir. Bu cümlenin yüklemi de ek fiil almış fiilimsi değildir. Halbuki konuştuğunuzda sadece yaşadığınız ana iz düşürürsünüz. Düşürürsünüz sözcüğü yine çekimli fiildir, yüklemdir. Gördüğümüz üzere birinci cümlede yüklem ek fiil almış bir fiilimsidir. Cevabımız A'dır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim fiil kullanılmamıştır? Bildiğimiz gibi fiillerin ma, ış ve mak eklerini alarak cümlede isim görevinde kullanılmasına isim fiil denir. Yalnız yürümeye mecali olmadığı yollarda kendisine bir arkadaş arar cümlesinde arar sözcüğü çekimli fiildir, yüklemdir. Yürümek fiiline gelen mame isim fiili ile yürümeye isim fiili oluşmuştur. Bu cümlede isim fiil kullanılmıştır. Ne de olsa yazının konuşmaya göre kıyas kabul etmez bir kaldırma gücü vardır. Konuşmak fiiline gelen mame isim fiili ile konuşmaya isim fiili oluşmuştur. Kaldırmak fiiline gelen mame isim fiili yine kaldırma isim fiilini oluşturmuştur. Cümlede isim fiil kullanılmıştır. Sözün uçuculuğu kelimelerin konuşmacının ağzından çıkarken sıkletini yitirmesi ile ilgili bir durumdur. Konuşmak fiiline gelen mame isim fiili ile konuşmacının isim fiili oluşmuştur. Yitirmek fiiline gelen mame isim fiili yitirmesi isim fiili oluşmuştur. Cümlede isim fiil vardır. Sanatçı yazdığı metin karşısında hep bir beklenti içerisindedir. Cümlede yazmak fiiline gelen dıktik sıfat fiili ile yazdığı sıfat fiili oluşmuştur. Sıfat fiil vardır fakat bu cümlede isim fiil kullanılmamıştır. Cevabımız A'dır. Bu metinle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? İsim fiil isim tamlaması içinde kullanılmıştır. Bilinme sözcüğü mame isim fiil ekini almış bir isim fiildir. Bilinme arzusu tamlayanın ek almadığı, tamlananın iyelik ekini aldığı belirtisiz isim tamlamasıdır. Dolayısıyla isim fiil isim tamlaması içinde kullanılmıştır. Sıfat fiillere yer verilmiştir. Yazmak fiiline gelen anen sıfat fiili ile yazan sıfat fiili oluşmuştur ve kişi ismini nitelemiştir. Yaşamak fiiline gelen dıkdik sıfat fiili ile yaşadığı sıfat fiili oluşmuştur. Dolayısıyla sıfat fiillere yer verilmiştir diyebiliriz. Çekimli fiile yer verilmiştir. Yazan kişi hep bir umutla alır kalemi eline. Alır sözcüğü çekimli fiildir, yüklemdir. Buradaki ır eki geniş zaman kip ekidir. Dolayısıyla çekimli fiile yer verilmiştir.
Birden fazla zarf fiile yer verilmiştir denilmiş. Yazan kişi hep bir umutla alır kalemi eline. Bu bilinme arzusundan başka bir şey değildir. Milyarlarca insanın yaşadığı gök kubbe altında insan ve eşya kalabalığından sıyrılıp fark edilebilir olma umudunu yaşamak gece yarılarına kadar uykusuz kalmaya değerdir. Burada sıyrılmak fiiline gelen ıp ip zarf fiili ile sıyrılıp zarf fiili oluşmuştur. Metinde bir tane zarf fiil vardır. Birden fazla zarf fiile yer verilmiştir diyemeyiz. Cevabımız B'dir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf fiil kullanılmıştır? Veren el alan elden üstündür derler her zaman cümlesinde veren ve alan sözcükleri sıfat fiildir. Derler sözcüğü çekimli fiildir, yüklemdir. Bu cümlede zarf fiil kullanılmamıştır. Geçen sene aldığım elbiselerin çoğu artık dar geliyor cümlesinde geçen ve aldığım sözcükleri sıfat fiildir. Cümlede zarf fiil yoktur. Ödediği borçların senetlerini almak için vezneye gitti cümlesinde gitti sözcüğü çekimli fiildir. Almak sözcüğü isim fiildir. Ödemek fiiline gelen dıktik sıfat fiili ile ödediği sıfat fiili oluşmuştur. Cümlede isim fiil ve sıfat fiil vardır fakat zarf fiil yoktur. Babası kardeşine telefon alalı olumsuz davranışlar sergiliyor cümlesinde almak fiiline gelen alı eli zarf fiili ile alalı zarf fiili oluşmuştur. Dolayısıyla cümlede zarf fiil vardır. Cevabımız B'dir.